Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şiir konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz ama detaylar neler Onur hocamıza soralım hemen.
Hocam bu videoda Milli Edebiyat'ta şiir, manzum hikaye, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki şiir ve Türkiye dışındaki çağdaş Türk şiirinden bahsedeceğiz.
Bahsedeceğiz.
Milli Edebiyat şiiri. Şimdi hocam Tanzimat'tan itibaren başlayan bir batılı şiir anlayışı vardı. Yani Namık Kemaller, Şinasiler böyle batılı şiire özenerek şiir yazmaya gayret gösterdiler. Bunun en üst noktaya çıktığı devir Servet-i Fünun'du, Fecrati. Hep böyle bir batılı şiir yazma gayreti vardı.
Hep böyle bir merak var.
Hep bir böyle bir merak vardı.
<laughs>
İşte bu merakın sonucunda Milli Edebiyat döneminde artık bazı şairler dedi ki artık yeter. Artık kardeşim bizim batılı şiir ya da onlara özenerek şiir yazmamıza gerek yok. Bizim neye yönelmemiz lazım? Milli kaynaklara yönelmemiz lazım. Milli kaynaklardan kasıt nedir?
Hı hı.
İşte halk şiiri geleneği, işte Türk tarihi. Biz bunlardan beslenerek şiir yazalım dediler ve ortaya ne çıktı hocam?
Hı hı.
Milli edebiyat şiiri çıktı.
Çıktı.
Ve dolayısıyla halk şiiri geleneğini referans alan şairler sade dille, hece ölçüsüyle, halk şiiri nazım şekilleriyle şiirler yazdılar. Yani Milli Edebiyat dönemine baktığımız zaman kullanılan ölçü hece ölçüsü, nazım birimi dörtlük, işte koşma, semai gibi nazım şekillerde ne yapıldı?
Hı hı.
Kullanıldı arkadaşlar. Haydi bakalım. Yerel söyleyişlere yer vermişler, halk dilini kullanmışlardır doğal olarak. Didaktik tarzda, didaktik demek ne demek hocam? Öğretici tarzda şiirler yazılmış ve Milli Edebiyat şiirinde daha çok ne havası vardır?
Hı hı.
Hitabet havası vardır. Özellikle Türkçülük, milliyetçilik konusunda hitabet havası taşıyan şiirler vardır. Ve bu şiirlerde Türk tarihi, milliyetçilik, Anadolu insanının yaşamı, memleket manzaraları, vatan sevgisi gibi temalar şiirlerde ne yapmıştır hocam? İşlenmiştir. Bu şiir anlayışını benimseyen şairler hatta o dönemde bir topluluk da kuruyorlar hocam. O topluluğun adı nedir?
Beş hececiler.
Beş Hececiler. Kaç kişilermiş hocam?
Beş.
Güzel.
Beş ayrı hece. Bir hece senden, bir hece benden.
<laughs> Ve Milli Edebiyat döneminde her ne kadar ana damarı demin anlattığımız tarzda şiirler oluştursa da hocam nedir onlar? Yani sade dille, halk şiiri geleneğiyle, Türkçü milliyetçi değil mi? Dediğimiz o.
Ben beş hececileri hep beş tane hece var o yüzden öyle söylüyorlar zannediyorum.
Yok, onlar 5 kişiler.
Beş kişiler.
<laughs> Yok öyle bir şey yok. 11 hececiler falan filan diyeyim şey yapılmaz. Her ne kadar ana damar Türkçü şiirler de olsa hocam Milli Edebiyat'ta iki şiir anlayışı daha var yanında. Saf şiiri benimseyenler var. Ki Yahya Kemal, ondan bahsetmiştik bir önceki videoda hatırlarsan.
Hı hı.
Bir de halkın yaşamını anlatan manzumeler var. Ama ana damar nedir o dönemde? Türkçü şiirlerdir.
Mesela örnek olarak bunu aldım hocam. Bu çok önemli bir şiir. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Sanat adlı şiiri. Hatta bu şiir memleketçi şiirin bir bildirisi, manifestosu olarak kabul edilir. Bir inceleyelim hocam. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Bizim diyarımız da bin bir baharı saklar. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek. İncinir düz caddede, dağda gezen ayaklar. Aslında burada batılı şiiri benimseyenlere gönderme yapılıyor hocam. Tamam mı?
İncinir düz caddede da.
Evet, bak. Sen kubbesinde ince bir mozaik arar da gezersin 40 asırlık mabedin içini.
Nafız.
Bizi sarsar bir sülüs yazı görsek duvarda bize heyecan verir bir parça yeşil çini. Yani sen işte o Avrupa'nın tarihi eserlerinden falan heyecanlanırsın. Bizi yeşil çini heyecanlandırır diyor.
Hı hı.
Sen raksına dalarken için titrer derinden, raks batılı dans anlamında.
Hı hı.
Çiçekli bir sahnede bir beyaz kelebeğin, bak bir beyaz kelebeğin orada ne? Bale hocam, anladın mı?
Hı hı.
Bizim de kalbimizi kımıldatır derinden, toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin. Orada ne yapıyor? <laughs> Faruk! <laughs> Fırtınayı andıran orkestra sesleri bir ürperiş getirir seni sinirlenince. Istırap çekenlerin acıklı nefesleri bizde geçer en yanık bir musiki yerine. Yani sen orkestra dinlersin diyor, ben yanık türkü dinlerim. Sen anlayan bir gözle süzersin uzun uzun yabancı bir şehirde bir kadın heykelini. Biz duyarız en büyük zevkini ruhumuzun görünce bir köylünün kıvrılmayan belini. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz. Zaten bak hocam şu manifesto işte.
Hı hı.
Yani çünkü milliyetçi şiir, milli edebiyat şiiri budur gençler. Arkadaş biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz diyerek burada Thug Life.
Hoca.
<laughs> Yani burada batılı şiir anlayışını benimseyenlere gönderme yapıyor.
<laughs>
İşte bu şiir milli edebiyat şiirinin manifestosudur.
Ama çok güzelmiş yalnız şiir.
Bak mesela bu da mesela dedik ya milliyetçi şiir. Bak bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Bir kere bak son derece sade bir dil, dörtlüklerle yazılmış, vatan sevgisi ifade ediliyor.
Hı hı.
Mesela bu şiire biz ne diyeceğiz hocam? Milli Edebiyat şiiri diyeceğiz.
Hı hı.
Öğrencilerimiz şeyde zaten PDF'lerde görebilir. Örnek devamı.
Şöyle alayım ben. Yani şöyle. Oradan kaldırırsan ekran bozuluyor.
Hı hı.
O yüzden ben böyle alttan alttan alıyorum.
Tamam bebişim. Evet. Şimdi geliyoruz buradaki bazı önemli şairler hocam. İlk abimiz kim?
Mehmet.
Mehmet Emin Yurdakul. Şimdi Mehmet Emin Yurdakul hocam hece ölçüsüyle Türkçü şiirler yazmayı başlatan ilk kişidir. Bu anlamda önemlidir.
Hı hı.
Bak daha milli edebiyat başlamadan Türk-Yunan Savaşı esnasında yazdığı çok önemli bir şiir var. Şiirin adı neymiş hocam?
Cenge giderken.
Cenge giderken ben bir Türk'üm, dilim cinsim uludur diye başlayan bir şiir ve bu şiir çok büyük etki yaratıyor. Hocam gençler arasında da çok büyük etki yaratıyor. Hece ölçüsüyle Türkçü şiir yazmak adeta bir moda haline geliyor. Öncülüğü yapan kim? Mehmet Emin Yurdakul.
Hı
Bunun için de kendisine Türkçü şair, milli şair unvanları verilmiştir değerli gençler. Eserlerine bakacak olursak Vural Hocam, Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk Uyan, Turan'a Doğru, Tan Sesleri gibi eserleri vardır Mehmet Emin Yurdakul'un. Bir diğer o dönemin önemli şairi kimdir? Ziya Gökalp.
Ziya Gökalp.
Ama Ziya Gökalp'e sadece sanatçı gözüyle bakamayız hocam. Daha önceki videolarımızda Servet Fünun döneminde demiştim ya, Atatürk'ü etkileyen iki tane önemli edebiyatçı var.
Hı hı.
Birisi Tevfik Fikret, batıcı görüşleriyle, birisi de Ziya Gökalp Türkçü görüşleriyle.
Hı hı.
Onun için Ziya Gökalp aynı zamanda fikir adamıdır. Hatta kendisi ilk Türk sosyoloğu olarak da kabul edilir değerli gençler.
Hı hı. Kabul edilir.
Şiirlerini Türkçülük, Turancılık düşüncesini yayma adına araç olarak görmüştür. Şiirlerine Türk mitolojisini de sokmuştur Ziya Gökalp. Eserlerine bakacak olursak hocam, Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık. Bunlar ne türünde? Şiir türünde.
Şiir.
Türk töresi, Türkçülüğün esasları, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak da makale türünde eserleridir. Bu eserler yazılıda büyük oranda çıkacaktır hocam. Yüksek oranda öğrenciler dikkat etsinler. Manzum hikaye kavramına geçiyorum hocam. Şimdi demiştik ya şeyde ne derler? Milli Edebiyat döneminde farklı şiir anlayışları vardı.
Hı hı.
Türkçü şiirler, ondan bahsetmiş olduk aslında. İşte bir de halkın yaşamından beslenen manzum hikayeler.
Hı hı.
Onda şimdi biraz manzum hikayeden bahsedelim. Nazım, yani şiir şeklinde yazılan hikayelerdir. Yani olay şu hocam. Görüntü olarak şiir yani kafiyelendiriliyor ama bize ne anlatıyor? Olay anlatıyor. İşte onlara biz ne diyoruz?
Hı hı.
Manzum hikaye diyoruz. Nesir şeklindeki hikayeden farkı olayların şiir formunda aktarılmasıdır. Manzum hikayeler ne özellik gösterir hocam?
Didaktik.
Öğretici özellik gösterir ve toplumu ilgilendiren olaylar manzum hikayede anlatılır. Demek ki toplumcu bir tavır da var manzum hikayelerde. Konusunu halkın yaşama biçimi ve değerlerinden alan manzumelerde Milli Edebiyat dönemindeki en önemli isim, İstiklal Marşımızın da şairi olan kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Mehmet Akif Ersoy'dur. Mesela hocam Küfe şiiri Mehmet Akif Ersoy'un. Bak burada mesela bu manzum hikayedir. 5-10 gün oldu ki Muğla'da inkiyat ile ben sabahleyin çıkıvermiştim evden erkenden. Bizim mahallede İstanbul'un kenarı demek, sokaklarında gezilmez ki yüzme bilmeyerek. <laughs> Adım başında derin bir buhayre dalgalanır. Sular karardı mı artık gelen gelir dayanır. Bir elde olmalı kandil, bir elde iskandil. Selametin yolu insan için bu başka değil. Elimde bir koca değnek onunla yoklayarak, önüm adaysa basıp yok denizse atlayarak, ayakta durmaya el birliğiyle gayret eden, lisanı hal ile amma rükuna niyat eden, ol salhulde harap evlerin saçaklarına sığınmış öyle giderken hemen ayaklarına, delilimin koca bir şey takıldı, baktım ki deyip devam ediyor şiir. Bak burada ne var?
Hı hı.
Bir hikaye var mı hocam?
Var.
Var. Şiirsellik var mı?
Var.
Var ama aynı zamanda da bize bir olay anlatıyor. İşte bu nedir?
Hı hı.
Manzum hikayedir.
Mehmet Akif Ersoy. Tabii Mehmet Akif Ersoy'un bizler açısından en önemli değeri İstiklal Marşımızı yazmasıdır.
Hı hı.
Dini, milli, epik özellikler taşıyan şiirleriyle ön plana çıkar. Hatta Mehmet Akif Ersoy toplumun kurtuluşunu İslam'ın doğru anlaşılmasına bağlar. Hocam mesela demiştik ya, Tevfik Fikret ile Mehmet Akif Ersoy şiirsel olarak birbirine benzer.
Hı hı.
İkisi de toplumcudur.
Hı hı.
İkisi de nazmı nesre yaklaştırır. Ama ideolojik olarak birisi toplumun kurtuluşunu dinde, İslam'da görürken diğeri batıcılıkta, laiklikte görmüştür. Bu anlamda bir tartışmalar da vardır. Öğretici yanı ağır basan toplumcu şiirler yazmıştır ve İstiklal Marşı şairimizdir zaten Mehmet Akif Ersoy. Nazmı nesre yaklaştırmış, aruzu Türkçe başarıyla uygulamıştır. Tıpkı kimin gibi? Tevfik Fikret gibi. Bak birbirlerine çok benziyorlar.
Hı hı.
Küfe, Mahalle Kahvesi, Köse İmam gibi şiirlerinde toplumcu konulara yer vermiştir. Önemli eserleri hocam Süleymaniye Kürsüsü'nde, Hakkın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde, Hatıralar, Asım, Gölgeler. Bunlar şiirler. Hatta daha sonra Vural hocam, dur şurayı belirtelim. Bunları tek cilt halinde toplamıştır Mehmet Akif Ersoy. Ve o esere de ne ad verilir? Safahat adı verilir. Onu da söyleyelim. Geldik Cumhuriyet'in ilk yıllarına. Şimdi Milli Edebiyat dönemi neydi hocam? 1911 ile 1923 arasını kapsıyordu.
Hı hı.
Cumhuriyet'in ilanıyla beraber acaba nasıl bir şiir anlayışı ortaya çıktı? 1923 yılında Cumhuriyet'in ilanıyla Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı başlar. Ancak buraya dikkat gençler. Milli Edebiyat 40'lı yıllara kadar etkisini sürdürür. Yani şimdi Cumhuriyet ilan edildi. Hemen yeni bir şiir anlayışına geçilmiyor.
Hı hı.
Deminden beri anlattığımız o Türkçü, milliyetçi şiirler, memleket sevdasını anlatan şiirler 40'lı yıllara kadar kendisini ne yapıyor? Devam ettiriyor hocam.
Hı hı.
Buradan anladığımız o. Milli Edebiyat'ta ilk anlayışını sürdüren şiirler yalın dil, hece ölçüsü, dörtlük kullanarak Anadolu'yu, Anadolu insanını, millet sevgisini, memleket güzelliklerini şiirlerde anlatmışlardır. Burada bir farklılık şu olmuştur hocam. Tabii yeni bir ülke kuruldu ya. Bu ülkenin ve Atatürk ilke ve inkılaplarının halka anlatılması lazım. İşte o dönem şiirlerinde Atatürk sevgisi, ilke ve inkılaplar da şiirlerle halka ne yapılmıştır? Anlatılmıştır. Onu da söyleyelim. Bu anlayışla şiir yazan başlıca şairler Faruk Nafiz Çamlıbel, Ahmet Kutsi Tecer, Kemalettin Kamu, Orhan Şaik Gökyay, Ömer Bedrettin Uşaklı'dır arkadaşlar. Bu abilerimizden bahsedelim. İlk abimiz kim? Faruk Nafiz Çamlıbel. Demin okumuştuk hocam Sanat adlı şiir.
Hı hı.
Adeta memleketli şiirin neyidir?
Bildirisi.
Bildirisidir. Yani bu anlayıştaki şiiri bir nevi bu sanat şiiriyle başlatan kimdir? Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Aynı zamanda Beş Hececiler şiir topluluğunun da en önemli ismi Faruk Nafiz Çamlıbel'dir hocam. O dönemde takma isimle de şiirler yayınlanabiliyordu Vural hocam. Onun için Faruk Nafiz Çamlıbel iki tane takma ismi var.
Hı hı.
Çamdeviren mizahi şiirlerinde ve Deli Ozan gibi takma isimler kullanmıştır. Şiire aruzla başlamış, sonra neye yönelmiştir? Heceye yönelmiştir Milli Edebiyat etkisiyle Faruk Nafiz Çamlıbel. Eserlerine gelecek olursak arkadaşlar bu eserler çok önemli. Sorularda karşınıza gelebilir. Özellikle de Han Duvarları.
Han
Müthiş bir şiirdir. Uzunca da bir şiir. Şarkın Sultanları, Gönülden Gönüle, Dinle Neyden, Çoban Çeşmesi, Suda Halkalar. Bunlar önemli şiirleridir Faruk Nafiz Çamlıbel'in. Yıldız Yağmuru diye romanı var hocam. Canavar Akın diye tiyatro türünde eserleri de vardır Faruk Nafiz'in. Evet, Türkiye dışındaki çağdaş Türk şiirine geçiyoruz. Şimdi hocam tabii ki Türkler yeryüzünde çok geniş bir coğrafyaya sahiptir. Şimdi günümüzde baktığımız zaman sen İstanbul'dan kalk Çin'e kadar gidebilirsin konuşarak. Aç kalmazsın.
Hı hı.
Tamam mı? Neden? Çünkü orada bizim soydaşlarımız var. Azerbaycan var, Kazakistan var, işte Kırgızistan var, Tacikistan var, Türkmenistan var. Bunlar Türk devletleri değil mi? Onun için bu ülkelerle şive farklılıklarımız olsa da dilimiz aynı. Dolayısıyla da böyle geniş bir coğrafyaya dağılan bir milletin de farklı farklı edebiyatları ne yapıyor hocam? Oluşuyor.
Oluyor.
Mesela işte Türkmen edebiyatı, Azeri Türk edebiyatı, Kırgız edebiyatı, Kazak edebiyatı gibi değerli gençler. Öyle olduğu için de tabii ki Türkiye dışındaki şiirler de meydana çıkmıştır ve orada daha çok özgürlük ve ulus bilinci işlenmiştir. Bunun nedeni şu. Çünkü oradaki Türk toplulukları uzun süre bağımsızlıklarını kazanamadılar biliyorsunuz.
Hı hı.
Sovyetler Birliği içerisinde yer alıyorlardı ve dolayısıyla da bu Türklük bilinci, ulus bilinci o şiirlere ne yapmıştır? Yansımıştır. Mesela hocam Bahtiyar Vahapzade'nin bir şiiri. Eslimi neslimi tanıyıram men, karışık değilem özümden hürkem. Sen kimsen sen nesen özüm bilersen, men ilk kaynaşımdan Türk oğlu Türkem. Sübuttur delildir ağlın kıblesi, değişebilersen adımı ancak, canım çıhana dek gelbimin sesi, Türkem gerçeğini paçıldayacak. Burada bak kendi şive özellikleriyle, ağız özellikleriyle Türklüğü vurgulamış değil mi hocam? Mesela uzaktaki kardeşime Macan Cumabay'ın bir şiiri. Uzakta ağır azap çeken kardeşim, solmuş laleler gibi kuruyan kardeşim, etrafını sarmış düşman ortasında göl gibi gözyaşı döken kardeşim. Önünü ağır kaygı örtmüş kardeşim, ömrünce yattan cefa görmüş kardeşim, hor bakan yüreği taş, kötü düşman, diri diri derini soymuş kardeşim. Bu şiirin devamı da var. Güzel bir şiir. Bunun hikayesini anlatayım. Bu tabi biraz Türkçeleşmiş halini verdik.
Hı hı.
Bu şiir Kurtuluş Savaşı sırasında yazılıyor ve Anadolu'daki Türkler için yazıyor. Macan Cumabay.
Hı.
Kardeşim diye seslendikleri de bizim Anadolu'daki insanlarımız. Peki kimler var dediğimizde hocam Bahtiyar Vahapzade Azerbaycan şiirinin önemli temsilcisidir. Benim Dostlarım adlı şiiri önemlidir. Şehriyar var, İran. Şimdi burada İran dediğimiz zaman akıllarına öğrencilerimizin şu gelmesin. Ya İran Türk devleti değil. Niye biz bunu verdik? Arkadaşlar İran'da çok sayıda Türk yaşıyor. Özellikle Güney Azerbaycan dediğimiz kısımda ki bizim öğrencimiz de var.
Hı hı.
Oradan bizi takip edenler de var. Hala <laughs> dinliyorlarsa selam söyleyelim. Orada çok Türk yaşıyor. Onların da kendine ait edebiyatları var. Heyder Baba'ya Selam Şehriyar'ın şiiridir. Recep Küpçü Bulgaristan. Çünkü Bulgaristan'da da Türkler yaşıyor. Macan Cuma Baylu Kazakistan, Osman Türkay Kıbrıs, Ata Atacanoğlu Türkmenistan, Nimetullah Hafız eski Yugoslavya, dağılan Sırbistan falan gibi önemli Türkiye dışındaki Türk şairlerdir arkadaşlar.
Evet, çok fazla isim var. Baştan gördüğümüz bazı türler var ama bunlar sınavlarda karşınıza çıkabilecek olan şeyler. Lütfen bunları iyi not alın, iyi çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.